Marmara Denizi'nde artan müsilaj sorununa karşı Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı denetimlerini arttırdı. Bakanlığa bağlı Çevresel Etki Değerlendirme ve Çevre Denetimi ekipleri bölgede bulunan 700 atık su arıtma tesisini incelemeye aldı. Bu kapsamda 161 tesis denetlenirken laboratuvar ortamında analiz edilmek üzere 195 atık su numunesi toplandı. Daire Başkanı Ecevit Akgün, Ambarlı Limanı'nda yaptığı açıklamada Marmara Denizi'nde çözülmüş oksijen eksikliğinin yanı sıra azot ve fosfor kirliliğinin sürdüğünü ifade etti. Son dönemlerde deniz yüzeyinin 5 ila 25 metre altında müsilaj oluşumlarının görüldüğünü belirten Akgün, denizlerdeki izleme çalışmalarının 2014 yılından bu yana 425 noktada devam ettiğini, Marmara Denizi'ndeki izleme noktalarının ise 91'den 150'ye çıkarıldığını vurguladı. Marmara bölgesinde çevresel denetimler arttırılarak 2024 itibariyle önemli sonuçlar elde edildi. Kapasitesi 5000 metreküpü aşan 146 tesis sürekli izleme merkezleri tarafından çevrim içi olarak takip edilerek bölgede yaklaşık 12.000, ülke genelinde ise toplamda 63.000 çevre denetimi gerçekleştirildi. Bu incelemeler sonucunda çevre kurallarını ihlal eden 7.482 işletmeye toplamda 2 milyar TL'yi geçen idari para cezası kesildi ve 400 işletmenin faaliyetleri durduruldu. Son 2 yıl içinde 56.000 gemi denetlenerek deniz kirliliğine neden olan gemilere 1 milyar 63 milyon TL ceza uygulandı. Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan 7 ilde 35 ekip işletmelerin çevreyi kirletmesini önlemek için yoğun denetimlerini sürdürürken idari ve hukuki yaptırımlar kararlılıkla uygulanmaya devam ediyor.